Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere anonim şirketlerin e, kuruluş işlemleriyle ilgili hesaplamalar ve Y M kayıtlarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi anonim şirketler arkadaşlar iki şekilde kurulur. Birincisi ani kuruluş, yani halka kapalı olarak kuruluş. İkincisi ise tedrici olarak da adlandırılıyor. Yani halka açık olarak e, kuruluş şeklinde. E, burada arkadaşlar ilk örneğimizde bizim e, halka kapalı olarak anonim şirketinin nasıl kurulduğunu anlatmaya çalışacağım örnekle. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimiz şu şekilde. Ali, Bahri, Can, Deniz ve Erdi aralarında anlaşarak yüz bin lira sermayeli A, B, C, D, E anonim şirketini kurmaya karar vermişlerdir. Şirketin ani yani halka kapalı olarak kurulmasına karar verilmiştir. Şirketin sermayesi nominal değeri on T L olan yüz bin adet hisse senedinden oluşmaktadır. Ortakların taahhütlerinin bir bölü dördünü kuruluş izni için bir kamu bankasında açtırılan bir hesaba nakit olarak yatırılmıştır. Şirketin ortaklarının sermaye payları kalan sermaye taahhütlerinin ödeme şekilleri aşağıdaki gibidir. Yani ortaklar yukarıda bir bölü dördünü kuruluş izni için bankaya yatırıyor, yatırıyorlar ya. Kalan üçte üç bölü dördünü nasıl ödüyorlarmış? Ortak Ali pay sayısı iki bin beş yüz adet, ödeme şekli banka. Bahri pay sayısı iki bin iki yüz adet, ödeme şekli çek. Can pay sayısı iki bin adet, ödeme şekli ticari mal. Deniz pay sayısı bin beş yüz adet, ödeme şekli taşıt. Erdi pay sayısı bin sekiz yüz adet, ödeme şekli nakit. Şirket kuruluş sırasında ortaklardan Ali yetmiş T L'si K D V olmak üzere beş bin iki yüz T L kuruluş gideri yapmıştır diyor. Ortağın yaptığı bu masrafın daha sonra kendisine nakit olarak ödendiği bildirilmiş. Yukarıda verilen bu bilgilere istinaden anonim şirketin kuruluş işlemleriyle ilgili hesaplamaları ve Y M kayıtlarını yapınız diyor arkadaşlar soru bize. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce ortakların payını bir bölü dört kısmını ve kalan kısımlarını bulalım. İlk önce biz ortakların T L olarak payını bulalım arkadaşlar. Pay sayısı var ama biz T L olarak payını bulalım.
Şimdi arkadaşlar burada e, yazalım şuraya. Ortak Ali. Şimdi iki bin beş yüz adet varsa arkadaşlar bir adeti on T L ise e, bu Ali'nin payı ne kadardır T L olarak? Çarptığınız zaman yirmi beş bin adet. yirmi beş bin adet. Şimdi Bahri, Bahri'ye gelelim. Bahri de iki bin iki yüz adet çarpı on dediğimizde yirmi iki bin T L. E, şurası da T L olacak arkadaşlar. Hemen düzeltelim orayı da. Şuraya adet yazmışız ama burası T L olacak artık. Şuraya T L yazıyoruz. Daha sonra Can. Can'ın iki bin adeti varmış. iki bin çarpı on dediğimde yirmi bin T L. E, Deniz bin beş yüz çarpı on dediğimizde on beş bin. E, Erdi Erdi bin sekiz yüz çarpı on dediğimizde on sekiz bin. Bunlar e, ortakların T L bakiyeleri arkadaşlar. Biz e, ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? T L bakiyelerini bulduktan sonra kuruluş kaydını yapıyoruz. Yani taahhüt kaydını yapıyoruz. İlk yapmamız gereken işlem bu. E, farklı bir renkle yapalım o zaman bu e, kuruluş kaydının örneklerinde. Şöyle kırmızıyla yapalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? E, beş yüz bir e, ödenmemiş sermaye, beş yüz bir ödenmemiş sermaye, beş yüz sermaye. Ne kadar? yüz bin lira. Toplam e, taahhüt edilen sermaye miktarı. E, burada mesela aslında yapmamız gereken şu. Ali'nin Ali iki yüz elli, e, Bahri yirmi iki bin, Can yirmi bin, Deniz on beş bin, Erdi on sekiz bin şeklinde de e, gösterilebilir arkadaşlar. E, bu şekilde de yapabilir. No, aslında e, günlük hayatımızda e, kullandığımız programlarda bu şekilde yapılıyor. Yani her ortağında e, kendi hesabı oluşturarak buradaki tutarlar yazılıyor Y M kaydına da biz bu şekilde e, ana hesaplar bazında konuyu ele alalım. Daha sonra arkadaşlar e, ne demiştik? Ortaklar bir bölü dördünü e, ne yapıyor? Bir kamu bankasına yatırıyor. O zaman Ortakların bir bölü dördünü hesapladığımızda, her ortağın bir bölü dördünü hesapladığımızda şuraya e, yüzde yirmi beşi yapıyor yani. yüzde yirmi beşlerini hesaplayalım. Ali'nin yirmi beş bin lirasının yüzde yirmi beşi ne yapıyor arkadaşlar? Hesapladığımızda altı bin iki yüz elli. Bahri'nin e, yirmi iki bin lirasının yüzde yirmi beşi beş bin beş yüz. Daha sonra Can'ın yirmi binin yüzde yirmi beşi beş bin. Erdi'nin yüzde yirmi beşi yani on beş bin liranın yüzde yirmi beşi. Bu da ne yapıyor? üç bin yedi yüz elli. Ee, Deniz'in on beş bin lirasının. Ee, peki Erdi'nin on sekiz bin lirasının yüzde yirmi beşi kaç yapıyor arkadaşlar? O da dört bin beş yüz lira. Bunları topladığınızda arkadaşlar gördüğü, görürsünüz yirmi beş bin lira yapar. Yani yüz bin liranın yüzde yirmi beşi yirmi beş bin liradır. Ee, hemen Y M kaydında yapalım. Şimdi e, mavi renkle yapıyorum. Hani olayın e, daha iyi anlaşılması için. Burada ben ne yapmam lazım arkadaşlar? Banka yatırıldığı için yüz iki bankalar ne kadar? yirmi beş bin. Neyi kapatıyorum? beş yüz bir ödenmemiş sermayeyi kapatıyorum. beş yüz bir ödenmemiş sermaye. Bu da ne kadar arkadaşlar? yirmi beş bin. Daha sonra Y M kaydını kapatıyorum. Ee, daha sonra ortaklar kalan paylarını diyor e, ödeme şekliyle yapmışlar. Ali bankayla, işte Bahri çekle, Deniz ticari malla, işte e, Can ticari malla, Deniz taşıtla, Erdi ise nakitle yapmış arkadaşlar. Bunların yüzde yetmiş beşini hesaplamak gerekiyor o zaman peki. Hemen hesaplayalım. yüzde yetmiş beşinde e, şu farklı bir renkle yapalım. Yani şunu yirmi beş bin liradan e, altı bin iki yüz elliyi çıkarttığımızda da bulabiliriz. Ya da yirmi beş bin liranın yüzde yetmişini, yetmiş beşini çarptığımızda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ali'nin e, ne kadarmış? on sekiz bin yedi yüz elli, yani kalan bakiyesi on sekiz bin yedi yüz elli. Bahri'nin on altı bin beş yüz. Can'ın ne kadarmış arkadaşlar? on beş bin.
E, Deniz'in on bir bin iki yüz elli. Erdi'nin ise arkadaşlar on üç bin beş yüz liraymış. on üç bin beş yüz lira. Şimdi bunu yemek kaydını yap-, yapmaya çalıştığımızda hemen yapalım. Ali için banka olduğu için arkadaşlar yüz iki bankalar. yüz iki bankalar Ali'nin bakiyesi ne kadardı arkadaşlar? on sekiz bin yedi yüz elli. Diğeri Bahri. Bahri ne vermiş arkadaşlar? Çek. Bizim şirket açısından arkadaşlar yüz bir alınan çekler e, olarak değerlendiriliyor. Çekler. Ne kadardı e, Bahri'nin bakiyesi? on altı bin beş yüz. on altı bin beş yüz. Daha sonra Can'ın e, ne yapmış arkadaşlar? Ticari mal, yani yüz elli üç ticari mallar. Ticari mallar ne kadar arkadaşlar? on beş bin lira yatırılmış Can. Daha sonra Deniz taşıt yatırdığı için iki yüz elli dört taşıtlar. Ne kadar arkadaşlar taşıtlarda? on bir bin iki yüz elli. Daha sonra e, Erdi nakit olduğu için yüz, yüz kasa. O da ne kadar arkadaşlar? on üç bin beş yüz lira. Ne yapıyoruz arkadaşlar? beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabını kapatıyorum. Ne kadar bakiyemiz kaldı? yetmiş beş bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, taahhüt kaydını e, bir bölü dördün e, yerine getirilmesi ve kalan bakiyelerin ödenmesi ile ilgili kayıtları yaptık. Şimdi en son ne kaldı arkadaşlar? Gider. Yani ortaklarımızdan Ali yetmiş bin T L'si K D V olmak üzere toplam beş yüz yirmi bin lira gider yapmış. Şimdi onu da yapalım arkadaşlar. Onu şuraya yapalım. Şu e, sorunun altına. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuruluş olduğu için e, iki yüz altmış iki kuruluş ve örgütlenme giderleri.
E, ne kadar arkadaşlar? beş yüz yirmi bin toplam gider yapmış. Bunun yetmiş bin lirası, yetmiş lirası K D V olduğu için dört yüz elli lira gider. E, yüz doksan bir indirilecek K D V. yüz doksan bir indirilecek K D V. Şurayı hemen düzeltelim. Ne kadar? yetmiş lira. Bunu kim ödüyor? Ortak. üç yüz otuz bir ortaklara borçlar. Ne kadar? beş yüz yirmi lira. E neden böyle oluyor arkadaşlar? Neden ortaklar yapıyor? Çünkü şirketin ilk başta kasasında para olmadığı için genelde bu işlemleri ortaklar yapar. Yani ortan e, hepsi yapar ya da birisi yapar. E, daha sonra şirket e, kasasına para girdiğinde bu e, ortağı olan borcunu öder e, ileriki zamanlarda arkadaşlar. Evet, e, ortaklar, e, anonim şirketin ani olarak yani e, halka kapalı olarak kuruluşu ile ilgili e, işlemler ve Y M kaydı bu şekildeydi arkadaşlar. Bu işlemler kolektif şirketlerde ya da komandit şirketlerde yapılan kuruluş işlemleriyle hemen hemen çok örtüşüyor. Ama anonim şirketlerin e, bir artı değişik yönü var arkadaşlar. Burada hisse senetleriyle ortakların payları ödeniyor, şey, ölçülüyor arkadaşlar. Yani hisse senedi sayısıyla ölçülüyor. Tutar olarak ölçülmüyor. Mesela soruda baktığınız gibi Ali'nin iki bin beş yüz adet hisse senedi varmış. Bahri'nin iki bin iki yüz adet hisse senedi varmış. Bu şekilde ölçülüyor arkadaşlar hisse e, pay, payları. Anonim şirketlerin tek farkı bu şekilde budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorumuz bu şekildeydi. Basit anlatımla halka kapalı şirketlerin, e, anonim şirketlerin halka kapalı olarak nasıl kurulduğu ile ilgili hesaplamalar ve Y M kayıtları bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.